Eğer hafızanı kaybetseydin hala aynı insan olur muydun? Hatırlamak kimliğimizin temel taşı mı yoksa sadece bir yanılsama mı? Christopher Nolan'ın Memento filmi tam da bu sorunun peşine düşüyor. Nolan'ı genellikle Interstellar ve Batman serisiyle tanırız. Ama Nolan'ın ilk filmleri çok farklı temalara sahip. Bugün ise Memento filmini konuşacağız. Memento'nun merkezinde Leonard Shelby adında bir adam var. Leonard geçirdiği travmatik bir olay yüzünden anterograd amnezi denilen bir hafıza kaybına sahip. Yeni yeni anılar oluşturamıyor, birkaç dakikadan uzun hiçbir şeyi hatırlamıyor. Bu yüzden hayatı yapboz gibi parçalara ayrılmış durumda. Hatta her yeni dakikaya yabancı bir dünyada uyanır gibi başlıyor. O kaybolmamak için kendi yöntemlerini geliştirmiş. Fotoğraflar çekiyor, altlarına kısa notlar yazıyor, cüzdanında sürekli kendine dair ipuçları taşıyor ve en önemlisi bedenine dövmeler yaptırıyor. Her dövme onun için bir gerçeğin kanıtı. Ama ironik olan şu ki Leonard'ın gerçekliği aslında tamamen bu sistemin üzerine kurulu. Eğer notlar yanlışsa, fotoğraf hatalıysa ya da dövme bir yanılgıya dayanıyorsa bulduğu yapboz parçalarının hiçbir anlamı olmaz. Leonard'ın hayatı da baştan sona bir yanılsamaya dönüşür. Leonard'ın yaşadığı hikayeyle bize hissettirdiği şey çok net. Eğer hafızan yoksa gerçeği nasıl bilebilirsin? Leonard'ın hikayesi sadece bir polisiye değil, bir felsefi deney. Çünkü hafıza ile kimlik arasındaki bağı gözler önüne seriyor. Leonard sürekli kendine şunu hatırlatıyor. Karım öldürüldü, ben onu öldüren adamı bulmalıyım. Ama burada büyük bir soru var. Eğer hafızamız yoksa biz kimiz? Hatırladıklarımız mı bizi biz yapıyor yoksa aslında yaşadıklarımız mı? Leonard'ın kimliği parçalanmış hafızasının üzerine kurulu. Kendine yazdığı notlar, çektiği fotoğraflar, vücuduna kazıdığı dövmeler, bunlar sadece ipuçları değil, onun kimliğini bir arada tutan yapıştırıcı. Fakat film ilerledikçe şunu anlıyoruz. Hafıza güvenilmez. Hatıralar değişebilir, eksik olabilir, hatta bilinçli olarak çarpıtılabilir. Bu yüzden Leonard gerçeği bulmak yerine aslında kendine yeni bir hikaye yazıyor. Bu noktada felsefe devreye giriyor. Sartre'ın dediği gibi insan kendini seçimleriyle var eder. Ama hafızası olmayan bir insanın seçimi gerçekten özgür müdür? Yoksa Leonard sadece kendi yanılgılarının mahkumu mudur? Nolan'ın altını çizdiği şey şu: kimliğimiz sandığımız kadar sağlam değil. Çünkü hafızamız kaybolduğunda kimliğimiz de onunla birlikte çözülüyor. Christopher Nolan filmi ters kurgu ile bize anlatıyor. Olaylar sondan başa doğru ilerler. Bu tercih sadece teknik bir oyun değil, Nolan seyirciyi Leonard'ın zihnine hapseder. Nasıl ki Leonard birkaç dakikadan uzun hiçbir şey hatırlamıyorsa, biz de izleyici olarak sürekli aynı çaresizliği yaşıyoruz. Biraz önce ne oldu? Kime güvenebilirim? Gerçekten doğru yolda mıyım? Filmin renkli sahneleri geriye doğru, siyah beyaz sahneleri ise ileriye doğru akar. Bu iki çizgi en sonunda birleştiğinde Biz de Leonard gibi büyük bir gerçekle yüzleşiriz. Aslında hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Nolan burada izleyiciye yalnızca bir hikaye anlatma aracı olarak değil, bir deneyim olarak seslenir. Seyirciye hafızasız bir insanın dünyasını hissettirir. Sonuçta Memento sadece izlenen bir film değil, bizzat yaşanan bir belirsizliktir. Memento'nun en çarpıcı tarafı seyirciyi Leonard'ın yanılgısını ortak etmesidir. Leonard bütün yolculuğu boyunca gerçeği aradığını düşünür. Fotoğraflar, dövmeler, notlar hepsi onu hakikate götürecekmiş gibi görünür. Ama filmin sonunda öğreniriz ki bu sistem aslında Leonard'ın kendini kandırma aracıdır. Çünkü gerçeği bilmektense inanmak istediği hikayeyi yaşamayı seçmiştir. Kendi bedenine kazıdığı dövmeler aslında onun kendi uydurduğu mutlak gerçeklerdir. Memento bize hafızanın ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Hatırladıklarımız kimliğimizin temeli gibi görünür. Ama hatıralar eksik, yanıltıcı, hatta tamamen sahte olabilir. Belki de kimliğimiz sandığımız kadar sağlam değildir. Çünkü biz aslında kendi kendimize anlattığımız hikayelerden ibaretiz. Ve geriye tek bir soru kalır. Eğer hatıralarımıza güvenmiyorsak biz kimiz?